Yukarıda moleküler yapısı verilen ve bir bitkisel yapı polisakkariti olan selüloz ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bazı otçul hayvanlar selülozu enerji kaynağı olarak kullanabilir. Otçul hayvanların sindirim kanalında yaşayan mutualist prokaryotlar aracılığı ile ne yapılabilir? Selüloz sindirilebilir ve enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Doğrudur. Bitkilerde hücre zarının yapısına katılır. Burada çeperinin demesi gerekirdi doğru olması için. Hücre zarının yapısında selüloz yoktur. Hücre çeperinin yapısında selüloz vardır. İnsanların bağırsak ve sindirim sistemi sağlığı için faydalıdır. Bağırsakların iç yüzeyden silinmesini ve mukus salgısının artmasını sağladığından dolayı sindirim sistemi sağlığı açısından faydalıdır denilir. Kağıt ve biyoyakıt üretiminde kullanılmaktadır. Evet, selülozdan kağıt yapılıyor. Doğada en çok bulunan polisakkarit çeşididir. Bu da doğru bir bilgi. Öyleyse cevabımız B seçeneğidir. İnsan vücudunda gerçekleşen karbonhidrat metabolizması şekilde numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralı olaylardan hangileri sadece hücre içinde, hangileri hücre dışında gerçekleşebilir? Bir numaralı olay nişastanın glikoza yıkılmasıdır, hidroliz. İnsan hücresinde nişasta bulunmaz. Yani nişastanın glikoza dönüştürüldüğü yer bağırsak içidir, bağırsak boşluğudur. Burası da zaten hücre dışıdır. Dolayısıyla 1 ile gösterilen olay hücre dışında gerçekleşecek. Yani şunları ne yaptım? Eledim. 2 ile gösterilen olay glikojenin glikoza dönüştürülmesi. Bu sindirim kanalında yani hücre dışında da olabilir. Hücre içerisinde de karaciğer çizgili kas hücrelerinde de glikojen ne yapılabilir? Glikoza yıkılabilir. Öyleyse 2 ile gösterilen olay hücre içinde de olabilir, hücre dışında da olabilir. Sadece hücre içi dediği için bunu ne yapmıyorum? Şu kısma dahil etmiyorum. Çünkü burada sadece hücre içinde gerçekleşenleri alacağım. 2, hücre içinde de gerçekleşebilir, hücre dışında da gerçekleşebilir. Buraya almıyorum. Hücre dışı kısmına ne yaptım? Aldım. Cevap çıktı ama kontrol edelim.
3 ile gösterilen olay glikozun glikojene dönüştürülmesi bir sentez reaksiyonudur. Sentez reaksiyonlarında ATP harcanır. Öyleyse sadece hücre içinde gerçekleşir. 3. Doğru. 4 ile gösterilen olay glikozun laktoza, galaktozla birleştirilip laktoza dönüştürülmesidir. Disakkarit sentezi. Burada da ATP harcanıyor. Öyleyse 4 ile gösterilen sentez olayı da sadece hücre içinde gerçekleşir diyoruz. 5 ile gösterilen olay oksijenli solunumdur. Oksijenli solunum da sadece hücre içinde gerçekleştirilir. Buna göre cevabımız ne olmuş oldu? B seçeneği olmuş oldu. Bir vitamine ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Neymiş bunlar? Karaciğerde depolanan bir vitamindir. Öyleyse A, D, E, K ya da B12 vitaminlerinden biridir. A, D, E, K, B12. İlk özellikten dolayı hiçbir seçeneği eleyemedim. Eksikliğinde anemi görülür. B vitamini eksikliğinde, B12 eksikliğinde anemi görülür. Peki diğerleri de destekliyor mu? Alyuvar olgunlaşmasında görev alır. Sinir sistemi sağlığı ve hafıza için önemlidir. B12 eksikliğinde unutkanlık da oluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla burada verilenler B12 vitamini için doğru ifadelerdir. Öyleyse cevabımız B seçeneğidir. Bir canlıda işlevsel bir proteinin üretim aşamaları yukarıda şematize edilmiştir. Bu aşamaların ilk kısmında peptit bağları kurulur. Diğer aşamalarda ise canlılarda farklı olarak hidrojen veya disülfit bağları ile dördüncül yapıdaki işlevsel proteinler oluşur. Yani sırasıyla birincil yapı, ikincil yapı, üçüncül yapı, dördüncül yapı şeklinde ilerliyor. Birincil yapıda sadece peptit bağları var. İkincil yapıda peptit bağlarına ek olarak hidrojen bağları gelir. Üç boyutlu simetrik bir yapı kazanılır. Üçüncül yapıda ikincil yapıdan farklı olarak radikal gruplar arasında bağlar eklenir. Dördüncül yapı ise üçüncül yapıdaki birkaç tanesinin bir araya gelmesiyle oluşur. Şimdi burada hangisi işlevsel protein örnek verilemez demiş. Hemoglobin, enzim, miyozin, antikor bunlar proteindir. Steroid nedir? Steroid bir lipid çeşididir. Dolayısıyla cevabım D seçeneğidir. Yukarıda şekli verilen organik madde ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şekli verilen organik madde nedir? ATP, azotlu organik baz olarak adenin, 5 karbonlu şeker riboz ve fosfat grubu var. Adenozin trifosfat.
ATP için hangisi yanlıştır? Yapısındaki karbonhidrat ribozdur ve 5 karbonludur. Doğrudur. Sadece hücre içinde üretilir. Evet, ATP sadece hücre içerisinde üretilebilir. Hücre zarındaki porlardan geçemez. Doğrudur. Hücreden hücreye ATP aktarılamıyor. Hücrenin ihtiyacı yoksa üretilmez. Hücrenin her zaman ATP'ye ihtiyacı vardır. Yani ATP depo edilebilen bir enerji değildir. Sürekli üretilir, sürekli tüketilir. Dolayısıyla hücrenin ihtiyacı yoksa gibi bir ifade zaten yanlış bir ifadedir. Öyleyse Denizli'deki ifade yanlış. Yapısal olarak RNA nükleotidine benzer. Evet, yani nükleotitte azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker riboz ve fosfat, şu üçü adenin nükleotittir. Dolayısıyla benzerlik var mıdır? Evet, vardır. Cevabımız D seçeneği. Hayvanlarda dışarıdan alınan bazı organik besinlerin fazlası nötral yağ olarak depolanır. Karbonhidratların ve proteinlerin fazlası yağa dönüştürülür, depo edilir. Bu durum canlılara birçok avantaj sağlar. Trigliserit ya da nötral yağ olarak depolanması hangi avantajları sağlar? Hafif oldukları için uçmayı kolaylaştırma. Evet, kuşlarda hafif oldukları için uçmayı ne yapıyor? Engellememiş oluyor ya da daha kolay hale getirmiş oluyor. İfademiz doğru. Yağ yerine başka bir şey depo edilseydi kapladığı alana nispeten daha fazla ağırlık verirdi. Bu da uçmayı zorlaştırırdı. Belki de engellerdi. Deri altında birikerek soğuğun etkisinden canlıyı koruma. Kutuplarda yaşayan canlılarda deri altında kalın bir yağ tabakası vardır vücut sıcaklığını koruyabilmek için. Hücre zarının yapısına katılma. Hücre zarının yapısında nötral yağ bulunmaz. Yağlardan ne bulunabilir? Fosfolipitler bulunabilir ya da steroid çeşidi olan kolesterol bulunabilir. Ama hücre zarının yapısında trigliserit yoktur. Metabolik su oluşumunda kullanılma. Evet, solunumda kullanıldığı zaman bol miktarda metabolik su açığa çıkar. Dolayısıyla burada cevabımız 1, 2, 4 D seçeneği olmuş olur. Aşağıda verilen karbonhidrat çeşitlerinden hangisi hem bitki hem de hayvan hücrelerinde sentez edilebilir? Galaktoz, şeker pancarı gibi bazı bitkilerde üretilebildiği gibi aynı zamanda galaktoz nedir? Süt şekeridir. Yani memeliler sınıfındaki canlılarda ne yapıyor? Dişilerde galaktoz üretimi söz konusu. Dolayısıyla cevabım A seçeneği olmuş oluyor. Fruktoz, meyve şekeri, bitkisel, sükroz, çay şekeri, glikoz artı fruktoz, dolayısıyla bitkisel, nişasta, bitkilerde glikozun fazlasının depo edilmiş hali, laktozda glikoz artı galaktoz, laktoz oluyor, disakkarit, süt şekeridir ve bu sadece hayvanlarda bulunuyor. Bize hem bitki hem hayvan dediği için cevabımız A seçeneği olmuş oldu.
Çürükçül ökaryot canlılar sindirim enzimlerini hücre dışına salgılayarak polimer besinlerden faydalanabilir. Bu olay enzimlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisini ispatlamak için kullanılabilir? Enzimler substratlarına hücre dışında bağlanabilir. Evet, burada canlı sindirim enzimini hücre dışına göndermiş ve hücre dışında enzim etkisini göstermiş. Enzim hücre dışında etkisini gösterebildiğine göre demek ki enzimler substratlarına hücre dışında bağlanabilirler. Cevabım A seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de bakalım. Enzimlerin kendilerine özgü substratı vardır. İfade doğru ama verilen bilgilerden enzim substratın kendine özgü olmasıyla alakalı bir bilgi çıkaramam. Enzimler cansız ortamda ATP kullanarak çalışabilir. Enzimler cansız ortamda çalışabilir fakat ATP kullanarak ifadesi burada cümleyi hatalı hale getiriyor. Hücre dışında ATP olmaz. Enzimler etkilerini maddelerin dış yüzeyinden başlatır. Bilgi doğru ancak verilen paragraftaki bilgilerden bu cümleye, bu bilgiye ne yapamam? Ulaşamam. Enzimler başlamış reaksiyonu hızlandırır. Yine enzimlerle ilgili doğru bir ifade ancak verilen bilgilerden yine buna ulaşılamaz. Öyleyse cevabım A seçeneği. Yukarıda insan vücudunda gerçekleşen monomer organik madde dönüşümleri gösterilmiştir. Bu dönüşümlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Karaciğer ve bazı organlarda gerçekleşebilir. Evet, böbrek gibi bazı organlarda da bu şekilde dönüşümlerin bazıları vardır. Dolayısıyla ifade doğru. Gliserol tüm amino asit çeşitlerine dönüşebilir. Gliserol temel amino asitlere dönüşemez. Temel olmayanlara dönüşebilir. Karbonhidratların gliserole dönüşümünde azot kullanılmaz. Çünkü karbonhidratlardan burada gliserol ve gliserol ikisinin yapısında da azot yok. Bu nedenle azot girişi ya da çıkışı yok. Kullanılamaz dediğine göre doğru söylüyor. Temel amino asitler glikoz ve gliserole dönüşemez. Temel amino asitler bizim üretemediğimiz, dışarıdan hazır almamız gereken amino asitler fakat vücuda alındıktan sonra dönüşüm reaksiyonlarında kullanılabilirler. Dolayısıyla ifade yanlış. Öyleyse cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir. Yapısal bir proteinin oluşum aşamaları yukarıda verilmiştir. Birincil yapıda sadece peptit bağları vardır. İkincil yapıda peptit bağlarına hidrojen bağları eklenir ve 3 boyutlu bir yapı kazanılmış olunur. Üçüncül yapıda radikal gruplar arasına kovalent iyonik bağlar eklenir. Daha kompleks 3 boyutlu bir yapı oluşmuş olur. Dördüncül yapı ise üçüncül yapıdaki birkaç tane proteinin bu şekilde bir araya gelmesiyle yine bağlar kurarak daha kompleks hale gelmeleri dördüncül yapıyı oluşturur.
Hangisi yanlıştır? Birincil yapı genetik bilgiye göre ribozomda üretilir. Evet, ribozomdan yeni çıkmış protein polipeptit birincil yapıdır. Dolayısıyla ifade doğru. İkincil, üçüncül, dördüncül yapıların oluşmasında peptit bağı oluşmaz. Peptit bağı birincil yapıda var ve sürekli var. Yeni peptit bağı eklenmiyor. İfade doğru. Sıcaklık, pH, tuz ve benzeri maddeler ancak birincil yapıya kadar dönüşüm sağlar. Yani burada denatürasyon dediğimiz bozulmada bu tarz faktörler ne yapıyor? Peptit bağının kopmasına neden olmuyor. Buradan 4'ten 3'e, 3'ten 2'ye, 2'den 1'e düşmesine neden oluyor. Fakat peptit bağlarını kopararak proteinin yapısını tamamen bozup amino asitlere dönüştürmüyor. İfade doğrudur. Birincil yapıda 3 boyutlu yapı yoktur. Evet, burada birinciden ikinciye geçerken ikincil yapıda hidrojen bağları olduğu için böyle 3 boyutlu bir yapı gelmiş oluyor. Birincil yapı düz zincir biçimindedir. 3 boyutlu yapısı yoktur. Bilgi doğru. Birincil yapının bozulması enzim ve ATP harcanarak. Bir defa enzim kullanılır. Enzim harcanmaz. Dolayısıyla enzim harcanarak ifadesi yanlış. Burada enzim kullanılır denilebilir. İşte sindirim enzimleriyle peptit bağları kopar. ATP harcanarak demiş. Evet, ATP harcanan bir moleküldür. Fakat burada hidroliz söz konusudur. Birincil yapının bozulması için peptit bağlarının kopması lazım. Sindirimde, hidrolizde de ne olmaz? ATP harcanmaz. Dolayısıyla hem ATP harcanmadığı için hem de enzim kullanılıyor ama enzim harcanır dediği için iki şekilde de cümle yanlış olmuş oluyor. Yanlıştır'ı sorduğu için cevabımız E seçeneği. Yukarıda verilen anabolik yapım tepkimelerinden hangileri canlılarda ortak olarak gözlemlenir? Tüm canlılarda gözlemlenen anabolik reaksiyonları arıyorum. Karbondioksit, su, besin, oksijen, fotosentez. Dolayısıyla bu sadece bazı canlılarda görülür. Glikojen sentezi bitkilerde yok. Dolayısıyla yine bazı canlılarda görülür. Protein sentezi tüm canlılarda ortaktır. Cevaba dahil ettim. Nişasta sentezi bitkilerde var. Diğer birçok canlıda yok. Dolayısıyla ortak değil. Yağ sentezi yine tüm canlılarda görülen ortak özelliklerdendir. Dolayısıyla burada cevabım ne olmuş oldu? 3 ve 5 B seçeneği olmuş oldu. Minerallerin organizmadaki görevleri ve özellikleri düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılabilen mineraller var, yardımcı grup.
Üreticiler hariç tüm canlılar tarafından dışarıdan hazır alınır. İfade yanlış. Neden yanlış? Tüm canlılar demesi lazım. Yani üreticiler de dahil olmak üzere üreticiler evet kendi besinini kendi üretir diyoruz ama kendi organik besinini kendisi üretir. Yani inorganik besin dediğim su ve mineralleri yine nereden alır? Dışarıdan hazır alır. Dolayısıyla burada tüm canlılar dışarıdan hazır alır denmeliydi. Üreticiler hariç dediği için ifade yanlış olmuş oldu. Sindirime uğramaz. Evet, mineraller aralarında bağlar yok. Bu bağların kopmasıyla daha küçük hale gelmiyorlar. Kemik ve dişlerin yapısına katılabilen mineraller var. Kalsiyum. Bir mineral çeşidi birden fazla organik bileşik çeşidinin yapısına katılabilir. Bileşik enzimlerde bir apoenzim, protein kısım sadece bir çeşit yardımcı kısımla, kofaktörle çalışırken bir kofaktör çeşidi birden fazla çeşit apoenzimle ne yapabilir? Çalışabilir. Dolayısıyla burada enzimlerle ilgili bu özellik hatırlatılmış bize. İfade doğrudur. Yanlıştır aradığımız için cevabımız B seçeneği. Yukarıda verilen özellikler ve vitamin çeşitleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? X için organizmada eksikliği erken hissedilen vitamin çeşitlerinden biridir derken suda eriyen vitaminleri kastediyor. Çünkü suda eriyen vitaminler depo edilemiyorlar. Günlük ihtiyaç kadar alınıyorlar. Yağda eriyen vitaminler ise ADEK depo edilebiliyor. Depo edilebildiği için eksiklikleri daha geç ortaya çıkar gibi düşünülüyor. B grubu vitaminleri ve C vitamini depo edilemediği için eksiklikleri daha erken hissedilir şeklinde bir yorum yapılıyor. Burada sadece B12 vitamini karaciğerde depo edilebilir. O ek bilgimizi de vermiş olalım. Sentezi için güneş ışığı gerekli olan vitamin D vitaminidir. Kanın pıhtılaşmasına görev alan vitamin de K vitamini, trombokinaz enzimiyle çalışıyor. Dolayısıyla burada X, B ya da C'den biri olmalı ki sadece C verilmiş zaten. Bu Y'yi D olarak belirlemiştik. Z de K olduğuna göre cevabımız nedir? C seçeneğidir. Bu tepkimeler metabolik olayın çeşidine göre aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Yani yapım mı, dehidrasyon sentezi mi? Dehidrasyon küçük maddeler bir araya gelecek, aralarında bağlar kurulacak, daha büyük yapılı bir madde oluşacak ve su açığa çıkacak. Dehidrasyon mu yoksa katabolizma, yıkım mı? Bunun belirlenmesini istiyor bizden. Bire bakıyoruz. Glikozlar glikozit bağlarıyla birbirine bağlanıyor. Daha büyük yapılı olan glikojen ve su açığa çıkıyor. Öyleyse bu dehidrasyon sentezidir. Karbondioksit, su, glikoz, fotosentez. Bu bir sentezdir. Ancak dehidrasyon sentezi değildir. Nişastanın hidrolizi bu bir katabolizmadır.
Glikoz oksijenle karbondioksit ve suya kadar yıkılıyor. Bu bir katabolizmadır. 3 yağ asidi gliserol küçük yapılar birleşmiş. Aralarında ne olmuş? Ester bağları kurulmuş. Daha büyük yapı oluşmuş. Artı su açığa çıkmış. Öyleyse bu bir dehidrasyon sentezidir. Bu durumda katabolizma olanlar 3 ve 4, dehidrasyon sentezi olanlar da 1 ve 5 olduğundan dolayı cevabımız B seçeneğidir.